Trafik, araç kullanmadan yakın mesafe anlamında yapılabilir mi? Böyle bir serbestlik söz konusu olabilir mi diye gündem oldu. Bununla ilgili daha net bir öneriye dönmedi. Bu da bir yaklaşıma gelirse o durumda zaten görüş olarak Cumhurbaşkanımıza da sunulmuş olur. Karar noktasına o durumda gelir diye düşünüyorum. Teşekkür ediyorum.
Sayın Bakanım.
Evet.
Efendim Nursima Özonur, Demirören Haber Ajansı. Efendim İngiltere'de çocuklar arasında son 3 haftada koronavirüsle bağlantılı yoğun bakımda tedavi gerektiren yeni bir hastalığın görülmeye başladığını öğrendik.
Çocuklar arasında mı?
Evet, çocuklar arasında efendim. Koronavirüsle bağlantılı bir hastalık. Doktorlara acil bir uyarı yapıldı ve bu uyarıda da bu hastalığın hem koronavirüs testleri pozitif çıkan hem de bu virüse yakalanmayan çocuklarda görüldüğü belirtildi. Siz de geçtiğimiz hafta İngiltere Sağlık Bakanı ile görüşmüştünüz. Bu konuyla ilgili bir...
Bu konuyla ilgili gündem olmadı. Yani korona herhangi bir hastalık belirtisi ve bulgusu olan bir kişinin koronavirüsle karşılaştığında onunla da enfekte olabilirliği söz konusu. Ama önemli olan koronavirüsün yaptığı normal bildiğimiz etki dışında bir etki sebep olup olmadığı ile ilgili benim bir bilgim yok.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Evet.
Efendim, benim sorum da alınan tedbirlerin ardından virüsün bulaş oranı ile ilgili. Bu oran değişti mi? Bir, ikincisi de Avrupa tedbirleri gevşetti. Vaka sayısı artmadı ama virüsün bulaş oranı katsayısı arttı. Kimi uzmanlara göre neler söyleyeceksiniz?
Bununla ilgili yeni bir değişiklik yok. Yani biz bulaş oranının yüksek olduğunu biliyoruz. O nedenle de teması son derece önemli görüyoruz ve temasın korunmasını ve bu dönemde bulaşın daha çok solunum yoluyla ağırlıklı olduğu için de maske kullanımını bu dönemde son derece önemsiyoruz. Teşekkürler.
Habertürk Televizyonu Fatma Nur Boylu.
Evet, buyurun.
Efendim siz de biraz önce açıkladınız, hem ölüm hem vaka sayılarında düşüşlerin olduğunu söylediniz. Bilim Kurulu üyeleri de bu konu üzerinde duruyorlar. Sizden hiç duymadık, pik yaşandı denilebilir mi şu an itibariyle? Ve aynı zamanda bu düşüşler aslında vatandaşta rahatlamaya da neden olabilir deniliyor. İkinci dalga riski var mıdır? Yani pik yaşandı diyebilir miyiz özetle?
Pik döneminde olduğumuzu söyleyebilirim ve bir düşüş trendine de girdiğini görüyoruz.
Evet.
Ama bunun kalıcı olması önemli. O nedenle de bu dönemde özellikle temasın Ve mesafenin son derece önemli olduğunu, izolasyonun önemli olduğunu, bu anlamda gerekli tedbirlere uyum gösterilmezse yeni bir pik dalgasına yol açabilir. Ama şu an bizim gördüğümüz bu tedbirlerle pik dalgasının herhangi bir olabilirliğinin olmadığını söyleyebilirim. Evet.
Efendim, bir iddia dolaştı İsveç'ten gelen Emrullah Gülüşken'le ilgili ve sizin hakkınızda. Emrullah Gülüşken'in sizin hemşeriniz olduğu yönünde bir iddia bu. Doğruyu yansıtıyor mu bu iddia? Bir de kendisinin sağlık durumunu ve hangi hastanede tedavi olduğunu merak ederiz. Teşekkür ederim.
Benim hiçbir akrabalık bağım yok. Hiç tanımıyorum. Aracı olanlardan da hiçbir akrabam veya tanışık olduğum biri olmadı. Sosyal medyadan biliyorsunuz bu bilgilendirme yapıldı. Devamında bana bu bilgi ulaştı. Sayın Büyükelçimizle de İsveç görüşerek bu hastanın Türkiye'ye getirilmesi gerekiyor mu diye de konuştum. Kendileri bu hastanın özellikle Türkiye'de tedavi edilmesinin gerekli ve uygun olduğunu ifade ettiler ve devamında Türkiye'ye getirilmiş oldu. Şu anki tedavi durumu ise <clears throat> bizim Ankara Şehir Hastanemizde tedavisi devam ediyor. Bildiğiniz gibi 2 gün yoğun bakımda kaldı. Bu hastanın getirilmesinde en büyük sebeplerden bir tanesi de ciddi bir solunum sıkıntısı olmamasına rağmen altta bir kardiyak yani kalp rahatsızlığının olduğunun söylenmiş olmasıydı. Ve altta bir kronik takip edilen kalp rahatsızlığı söylendiği için bizim yaptığımız takiplerde de kapak, yani geçmiş dönemde muhtemelen akut romatizmal ateş dediğimiz bir tabloya bağlı kapak sorunlarının olduğunu biliyoruz. Ama ciddi bir sorun olmadığını anlıyoruz. Ve şu dönemde babanın biliyorsunuz baba ve 3 çocuğu getirilmiş oldu. <clears throat> Büyük kızında ve 10 yaşında olanda da pozitif görüldü. Bu İsveç tarafında bilinen bir durum değildi. Sadece babanın pozitif olduğu biliniyordu. Bizde diğer iki çocuğunda da pozitif çıktı. Küçük olan 7 yaşındaki çocukta da yapılan testte negatif çıkmış oldu. Dolayısıyla 2 gün sonrası da servise alınarak takibi yapıldı. Solunum sıkıntısı olmayan ve takibi yapılan hastalarımız.
Biz sadece İsveç'ten getirmedik. Bu süreçte daha dün Rusya'dan getirdik bir tıp öğrencisi 4. sınıf. 3 defa pnömotoraks gelişen değişik aralıklarla tedavisi yapılmayan bir hasta idi. Bize talebi yapıldığında endikasyon gereği getirmiş oldu. Yine bir hafta 10 gün önce Fransa'da, ne kadar haber oldu bilmiyorum. Fransa'dan solunum cihazını 33 yaşında solunum cihazından çıkarılmak istenen bir hastayı getirdi. Ve o hasta dün itibariyle solunum cihazından çıkarıldı. Konya'da bir hastanemizde şu an tedavi altında. Ve bu hasta Fransa'da solunum cihazından çıkarılmak istenen bir hastaydı. Bu hasta da bir siyasi partimizin başkanı tarafından aracı olunarak getirilen bir hastaydı. Bu anlamda biz şunun altını çiziyorum. Dünyada devlet tarafından ücreti karşılanarak vatandaştan hiçbir para alınmayan hava ambulansı hizmeti veren tek ülkeyiz. Teşekkür ediyorum.
Haber Global Televizyonu Ozan Ulaş Çaymaz. Efendim benzer bir talep de İsviçre'den var. Yine bir Türk kadın vatandaş orada koronavirüs tedavisi görüyordu. Türkiye'ye gelmek istediğine yönelik bir talebi vardı. O da getirilecek mi? Teşekkürler.
Şimdi ben onunla ilgili nasıl takip ettiğimizi telefondaki mesajından size okuyayım. Pazar günü. Pazar günü bu hastayla ilgili bilgi veriliyor. Bu hastayla ilgili hastaya ulaşıp gereğini yapın talimatı verdiğimiz bir hasta. Gelen cevap. Kişi İsviçre ve Başkonsolosumuz Asiye Hanım ile görüştüm. Yasemin Hanım kardeşi ve iki çocuğu Covid pozitif olarak değerlendirilmiş. Tanı Nisan 7'de konmuş. Nisan 7'de. Kişi telefonda panik halde. Durumunun çok kötü olduğunu, orada kimse ilgilenmediğini, konsolosluğun hiçbir şey bu anlamda yapmak noktasında gayret içinde olmadığını söyledi. Başkonsolosluğunda yapılan görüşmede kendileriyle düzenli görüştüklerini, birkaç gün önce de Türk hekimine muayene yaptırdıklarını, hekimin durumlarını kötü olarak nitelendirmediğini, bir hafta içinde de yine Türk hekimle kontrol planlandı ve şu an için tıbben uçak ambulans ile Türkiye'ye götürülmesinde gerek olmadıklarını söylediler diye pazar günü verilen not. Ve bu gün ise kontrol günü idi. Bugün kontrolünde de yine Türk hekiminin yaptığı muayene sonrası, bir de buradan hemen Tomografinin de çekildiğini bugün, tomografisinde çok hafif bir infiltrasyonun olduğunu ve bu hastanın sevk endikasyonunun olmadığını, ben hekimin raporunu okuyorum. Yapılan tıbbi tetkik ve görüntüleme sonuçlarına göre Yasemin Özkeser Yaman, Kadir Özkeser, Furkan Kapaklıkaya, Enes Kapaklıkaya adlı kişilerin genel sağlık durumları hastaneye sevk edilmeyi gerektirmemekte olup İsviçre'deki yapılan bütün tedaviler yeterlidir. Türkiye'ye sevk endikasyonu yoktur doktor ve hastane. Biz bu dönemde salgınla mücadeleyi siyaset üstü yapmaya gayret gösterdik. Çünkü bu mücadelede herkesin 83 milyonun bu mücadelenin içinde yer alması gerekiyordu. Hiç kimsenin mücadelenin dışında kalmaya hakkı yoktu. Dolayısıyla üzerimize düşen bakanlık olarak yapılması gereken ne ise bu anlamda gereğini yapma noktasında bir gayret içinde olduk. Lütfen bu konuları siyasete alet etmeyelim, istismar etmeyelim. Teşekkür ediyorum.
Efendim Yeşim Karacaoğlu, Fox Haber. Benim sorum test yapma kriterlerinin değiştirilmesiyle ilgili olarak aslında olacak. Çünkü bilim insanlarının bazı çağrıları var. Kriterler değişmeli. Hedef yalnızca hastayı bulmak olmamalı, taşıyanı da tespit etmek gerekli diyerek bir çağrı yapıyorlar. Ve buna bağlı olarak yani taşıyıcıyı tespit etmek adına özellikle sokağa çıkma yasağının uygulandığı günlerde evlerde bu testi yapma imkanı olur mu? Böyle bir planlama gündeminizde var mı? Ve tabii ki aslında kaç kişiye net olarak test yapıldığı
Herhalde 83 milyona testin yapılmasını söylemiyorsunuz.
değil.
Şöyle bir durum. Bununla ilgili bilim kurulunda da gündeme geldi. Yapılmak istenen şu. Biz toplumda özellikle TÜİK'le birlikte yaygınlığı, taşıyıcılığı, varlığını bilmek istiyoruz. Bununla ilgili örneklem yöntemiyle bir çalışma başlatıldı. Önümüzde zannediyorum 3-5 gün veya bir hafta içerisinde bu konuda netleşmiş olur. Dolayısıyla o durumda toplumdaki yaygınlık ve bulaşıcılık ve taşıyıcılık durumuna göre de alınması gereken yeni bir tedbir olup olmadığı da zaten bilim kurulunun gündemine gelmiş olur. Bizler de size aktarmış oluruz. Evet.
Sizden mi duyacağız yoksa ilerleyen saatlerde mi? Yeni rakamları açıklamadınız.
7'de, 7-7.30'da genelde 7'den sonra açıklandığı için ileride olur. Yani o saatlerde yine, çünkü günü kıyaslamak için o saatlerde olması da anlamlı.
Evet, herhalde soru.
Sayın Bakan, Meltem Özgenç, Hürriyet Gazetesi. Daha önce İstanbul gibi riskli yerlerde ek tedbirler uygulanabileceğini söylemiştiniz. Vaka sayıları düşmüşken bu tedbirlere hala ihtiyaç olacak mı efendim? Bir de artık hastalık bütün illerde görüldüğüne göre il il acaba vaka sayılarını bize açıklayacak mısınız? Teşekkür ederim.
Şimdi İstanbul ile ilgili şu an özel bir tedbirimiz yok, uygulanan tedbir dışında. Ve İstanbul'da özellikle vakamızın %60'a yakını İstanbul. İstanbul gibi bir yerde, yani İstanbul ne Wuhan kenti gibi, ne bir Avrupa kenti gibi, ne bir Amerika eyaleti gibi olan bir yer değil. 20 milyona yakın nüfusu olan ama yerleşimi buralardan çok farklı olan bir ilimiz. Yani bir Bağcılar'ı, bir Bahçeli Evler'i, bir Güngören'i, bir Fatih'i düşünürseniz. Ayrıca yani yoğun bir yerleşim olduğunu, torundan dedeye kadar bir arada yaşamanın fazla olduğu bir kentten bahsediyoruz. Avrupa'da böyle olmadığını biliyoruz. Buna rağmen 5. haftada Türkiye'deki vakanın %60'ının görüldüğü İstanbul'un kontrol altına alınmış olması çok büyük başarı. Eğer Avrupa bir İstanbul kenti gibi bir yeri kontrol etme noktasında şu an yaptığını yapmış olsaydı herhalde başka bir sonuçla karşı karşıya kalırdı. Dolayısıyla şu dönemde biz ilave bir